Hepinize merhabalar. Ben Doktor Cavit Meclisi. Biliyorsunuz kas-iskelet ağrıları, spor hekimliği ve spor bilimleri ile alakalı bilgi veriyorum size. Bugün size sunmak istediğim podcast yeni bir araştırmanın Britanya Spor Hekimliği dergisinde 2 ay önce yayınlanmış infografiği. Burada aslında inovatif, biraz böyle icat seviyesinde olan ama çok basit bir şeyin sonuçlarını sunuyor yazarlar. Ayakkabının dış tarafına yapıştırılan Spraino adında yamalar. Bunları yapıştırdığımız zaman ayak bileğin dış tarafında bir numaralı spor sakatlanması olan ayak bileği burkulmaları azalıyor mu? Bunun mantığı nedir? Bu Spraino'nun, buraya yapıştıracağımız malzemenin bu sürtünmeyi azaltan bir aslında yama. Oraya koyduğumuz 510 elit düzeyde olmayan, elit 6 düzeyde kapalı salon sporcusu üzerinde yapılan araştırmanın sonuçları şunlar. Spraino kullanan sporcular kontak darbesiz ayak bileği burkulmalarında azalma olduğunu bildirmiş. Rakamlar daha az karşımıza çıkmış. Spraino kullanan sporcular %53 oranında daha az şiddetli, daha az oranda şiddetli ayak bileği burkulması göstermiş veya buna maruz kalmış. Ayrıca Spraino kullanan sporcular ayak bileği burkulması konusunda endişe daha rahat olduklarını bildiriyorlar ki araştırmalardan biliyoruz sporcunun kafası rahat olmadığı zaman sakatlanma olasılığı daha yüksek oluyor. Yani sakatlanacağı endişesi olduğu zaman sakatlanma olasılığı daha yüksek oluyor. Buradaki diyagramda şematik olarak Spraino'nun ne yaptığını görüyorsunuz. Burada yerle ayakkabı arasındaki hem zemin tepkime gücü hem de sürtünme azaldığı için bu basit cihaz ayak bileği burkulmalarını bu mekanizmayla azaltıyor. Oranlara baktığımız zaman şunları görüyoruz. Yeşil kutular Spraino kullanıcılarındaki oranları gösteriyor. Tüm ayak bileği burkulmaları Spraino kullanımında daha düşük. Takım arkadaşı ya da rakip ile çarpışmadan gelişen burkulmalarda, yani sporcu koşarken, dönerken, dururken olan burkulmalarda daha yüksek oranda azalma var Spraino kullanımıyla. Ve biliyoruz ki ayak bileği burkulmaları tekrarlayan bir sakatlanma ve sporcunun spor hayatı boyunca tekrarlanabiliyor. Onlarda da önemli ölçüde azalma var Spraino kullanımıyla. Ve tabii ki Spraino kullanıldığında çok önemli olan takımdan uzak kalma oranı da çok azalmaktadır. En çok azalma da tekrarlayan burkulmalar konusunda. Ancak hepsi anlamlı, anlamlı derecede azalma var. Spraino kullanan sporcular daha az burkulma endişesinden bahsediyorlar ve daha düşük ağrıdan bahsediyorlar. Ondan dolayı yer ile zemin ile özellikle salon sporlarında daha az sürtünme sağlayan, ayrıca yer tepki kuvvetinin de azalmasına sebep olan çok basit ama çok etkili bir buluş. Bu ayakkabının dış tarafına yapıştıracağımız yamalar, Spraino bilimsel olarak etkili. Bu bulgular bunu salon sporcusuysak bunu kullanmamızı öneriyor, haklı çıkarıyor. Burada sunduğum bilgiler işinize yarayacaksa, değerli buluyorsanız lütfen Sosyal medya kanallarımıza abone olun ve videolarımızı ve paylaşımlarınızı beğenin. Ve bu bilgiler işine yarayacağı sporculara, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın lütfen. Hepinize iyi günler diliyorum.